Hepimiz ashab-ı kiramın, Allah onlardan razı olsun, ne kadar büyük bir değişim yaşadıklarını çok iyi biliyoruz. Çocuk katilliğinden bütün dünya nüfusunu bağrına basacak merhametli insan haline geldiler. Alkoliktiler, Allah yasaklayınca alkolün en büyük düşmanı oldular. En cahil vasıflardan en bilgili insan noktasına geldiler. on asır, yirmi asırda da değil. Dün katil kafalılığından bugün merhametli bir insana dönüştüler. yirmi dört saatten önce, yani bir gün geçmeden önce kapkaralıktan bembeyazlığa dönüştüler. Bu, bu büyük dönüşüm ashab-ı kiramda, şunu büyük harflerle yazar gibi söylüyorum, haykırarak söylüyorum. Hepimiz bunu adımız gibi bilelim. Bu büyük dönüşüm, peygamberi öldürmeye giden Ömer'in, peygamberin en büyük müdafi ve en büyük yardımcısı olma süreci beş ay sürmedi. Beş saatte sürmedi, sadece beş dakika sürdü. Beş dakikada dönüşüm yaşadılar. Bu adımız soyadımız gibi bilelim. Asla ve asla Peygamber aleyhisselamın duasıyla ve mucizesiyle gerçekleşmedi. Eğer duasıyla olacak olsaydı, sevgili amcası için ne gözyaşlı dualar yapmıştı, tutmadı. Bir mucize ile olacak olsaydı, o mucize amcası için gerçekleşirdi. Ona kırk yıldan fazla hizmet eden amcası, iman üzere ölmüyor diye mübarek gözlerinden yaşlar boşaldı da Kur'an senin sevdiğin üzere olmayacak her şey diye ona haber verdi. وَلَاكِنَّ اللّٰهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Allah kimi hidayet dilediyse o hidayet bulacak. Sen istiyorsun diye değil ey peygamber diye ikaz edildi. Peygamber aleyhisselam efendimizin etrafında kapkaralıktan bembeyazlığa, katillikten merhametliliğe, alkoliklikten tertemiz ciğer sahibi olmaya, peygamber öldürmeye giderken peygamberin müdafiği olmaya, çocuk katilliğinden en merhametli baba olmaya, zalimlikten adalete doğru dönüşürken ashab-ı kiram, Peygamber aleyhisselam efendimizin Miraç gecesinde yaptığı kandil dualarıyla olmadı bu iş.
Peygamber aleyhisselam Efendimizin iman etmeyenlere parmağını uzatıp parmağındaki bir mucizeyle hemen iman eder olmadılar. Hayır, ne dua ne mucizeyle değil, Kur'an dinleyerek Resulullah dedi ki diye hadislerini dinleyerek dönüşüm yaşadılar.